Kefe Kalesi'nin fethi sırasında Karaboğdan Krallığı Kefe'deki Haçlılara yardım etmeye çalıştı. Bunun üzerine Fatih Sultan Mehmet Han, Karaboğdan kafirlerine hadlerini bildirmek amacıyla bu bölgeye bir sefer hazırlığına başladı. Aslında Karaboğdan'a göndereceği ordunun başına çevresindeki komutanlardan birini atayabilirdi. Ancak gazaya ve cihada olan rağbetinden dolayı seferin başında bizzat kendisi bulundu. Sefer hazırlıklarına başlayan İslam ordusu Tuna Nehri'nin öbür tarafına silah, asker ve malzeme yığmaya başladı. Erzak ve mühimmat konusundaki eksiklikler giderilmeye çalışıldı. Karaboğdan Macar Krallığı'na da yakındı. Bundan dolayı Fatih Sultan Mehmet Han, Macar Krallığı'na da bir sefer yapılabileceği düşüncesiyle orduyu Hümayun'u çok iyi bir şekilde hazırlamaya çalıştı. Karaboğdan'daki Haçlılar Osmanlı ordusuyla doğrudan doğruya muharebeye girmeye cesaret edemediler. Aslında muharebe edebilecek kuvvetleri bulunuyordu. Ancak e, kalplerinde çok büyük bir korku vardı. Osmanlı ordusunun kazanmış olduğu zaferler, İstanbul'u fethetmesi, Otlukbeli Muharebesi'nde elde ettiği üstünlükler kafirlerin kalbine çok ciddi manada korku salmıştı. Macar Krallığı o kadar güçlü olmasına rağmen onlar dahi Osmanlılarla açıktan bir muharebeye girmeye cesaret edemiyordu. Hal böyle olunca e, Karaboğdan'daki Haçlı kumandanları komutaları altında olan binlerce kişilik orduları ağaçlık, sarp ve gizli yerlere sakladılar. Osmanlı ordusu günlerce, haftalarca ülke içerisinde dolaşarak Karaboğdan ordusunu bulmaya çalıştı. Bu arayış esnasında şöyle bir tevafuk meydana geldi. Orduya kılavuzluk eden keşifçiler yolları karıştırdılar. Bunun üzerine bu keşifçiler oldukça tedirgin oldu. Yani orduyu yanlış yola soktuk diye. Lakin bu olay gerçekten çok büyük bir hayra vesile oldu. Yolunu şaşıran ordu tevafuken Karaboğdanlıların saklandığı mahalle geldiler. Bir anda Karaboğdan ordusuyla yüz yüze geldiler. Ee, kılavuzların yolu şaşırması böyle bir şeye vesile olmuştu. Karaboğdan'daki Karaboğdanlı Haçlı kumandanları Osmanlı ordularını birden karşılarında görünce askerlerini sarp yerlerde konumlandırmaya, sıkı bir savunma hattı oluşturmaya çalıştılar. Toplarını ve tüfekçi birliklerini en uygun şekilde araziye konuşlandırmaya çalıştılar. Karaboğdanlıların savunma hattı gerçekten çok sağlamdı. Ancak o korkak kafirler Şöyle bir plan ortaya koydular. Planları şu şekildeydi. Gece karanlık çökene kadar Osmanlı ordusunu oyalamaya çalışacaklar. Karanlık çöktüğünde ise silahlarını, malzemelerini, hatta atlarını dahi orada bırakarak kaçacaklardı. Fatih Sultan Mehmet Han e, bunu sezdi. Karaboğdan Haçlılarını elinden kaçırmak istemiyordu. Fatih Sultan Mehmet Han iyi bir saldırı planı hazırladı. Sonrasında mehter eşliğinde tekbir ve tek, tehlil naralarıyla kafirlerin üzerine şiddetli bir hücuma kalktılar. Düşman ordusu gerçekten çok morali bozuk bir haldeydi. Yani Osmanlılardan çok korkuyorlardı. Bundan dolayı savunma hatları çok çabuk çöktü. Kafirler e, büyük oranda zayiat verdiler. O bulundukları tepe ve aşağısında bulunan vadi binlerce düşman askerinin cesediyle doldu. Bu gazadan sonra İslam ordusu Macar Krallığı'nın bulun içlerine bazı akınlar düzenlediler. Pek çok ganimet ve esir alarak geri döndüler. Macar Krallığı Osmanlı ordusuyla karşı karşıya gelmek istemiyordu. Çok kalabalık orduları vardı. Ancak Osmanlılarla karşı karşıya gelmekten korkuyorlardı. Osmanlı ordusunun Macar Krallığı'na yaptığı bu akınlar üzerine Macar Kralı ve etrafındaki o avaresi şöyle bir karşı saldırı yaptılar. Semendre şehrinin bulunduğu noktaya geldiler ve şehrin etrafında bulunan erzak yollarını kontrol edebilmek için stratejik noktalara üç adet sağlam hisar inşa ettiler. Bu Haçlı hisarları, yani bu kaleler Semendre şehrinin erzak, erzak yönünden sıkıntı yaşamasına sebep olacaktı. Ee, Bu hisarların etrafına derin hendekler kazıldı. Sonrasında Tuna Nehri'nden bir kanal açılarak bu e, hendekler suyla dolduruldu. Böylece her bir Haçlı kalesi bir ada haline geldi. Bu Macarlar e, sefer için sürekli olarak kış mevsimini tercih ediyorlardı. Çünkü kış mevsiminde ulaşım şartları zordu ve Osmanlı ordusunun yardıma gelebilme ihtimali çok azdı. Yani Osmanlı ordusu Semendre şehrinin veya diğer çevresinde bulunan İslam beldelerinin yardımına yetişemesin diye devamlı olarak kış mevsiminde sefer yapıyorlardı. Bu seferi de yine kış mevsiminde yaptılar. Fatih Sultan Mehmet Han harekat merkezi olan Edirne şehrindeydi.
Kafirlerin bu hamlesini işitince vücudunda, vücudundaki hastalığa rağmen ve kış mevsiminin zorluğuna rağmen orduyu tekrar donatarak hemen Semendre bölgesine doğru sefere çıktı. Orduyu Hümayun zorlu bir yürüyüşle nihayet haftalarca süren yürüyüş sonucunda Semendre şehrinin bulunduğu noktaya ulaştı. İslam ordusu Semendre bölgesine geldiğinde kafirler çoktan çekip gitmişti. Arkalarında üç adet sağlam kale bırakmışlardı ve bu kaleler Semendre şehrini zor durumda bırakmak için inşa edilmişti. Erzak yollarını keserek Semendre şehrini erzaksız, yiyeceksiz bırakmak için. İslam ordusu bu kalelerin etrafını kuşattı ve o ovada Mehter Marşı çalarak düşmanın kalbine korku saldı. Bu düşman kaleleri son derece iyi bir şekilde donatılmaya çalışılmıştı. Özellikle kalelerin etrafında bulunan hendeklerin suyla dolu olması mücahitlerin kaleye ulaşmasını zorlaştırıyordu. Suyla dolu hendekler e, gerçekten savunmada çok etkili oluyordu. Savunmanın daha sağlamlaşmasına vesile oluyordu. Gaziler e, bu kaleler üzerine şiddetli saldırılarda bulundular. Özellikle Davut Paşa, Beylerbeyi makamındaki Davut Paşa büyük bir coşkunlukla o gaza şevkiyle e, kafirlerin bulunduğu kalelere e, gözü kara bir şekilde saldırılarda bulundu. Davut Paşa yaptığı bu saldırılarda ağır bir şekilde yaralandı. Davut Paşa'nın yaralanması üzerine gerek Fatih Sultan Mehmet Han ve gerekse diğer ordu mensupları son derece üzüldüler. Herkes onun artık şehit olacağına inanıyordu. Çünkü aldığı o yaralarla daha fazla yaşayamazdı. Fatih Sultan Mehmet Han da etrafındaki kişiler de Davut Paşa'nın iyileşmesi için çok içtenlikle dualarda bulundular. Çünkü Davut Paşa fakir fukarayı gözeten çok kıymetli bir devlet adamıydı. Bundan dolayı herkes onu çok seviyordu. İçtenlikle yapılan bu dualar sonucunda Davut Paşa nihayet sıhhatine kavuştu. Kalelerin çok sağlam bir şekilde yapılmış olması nedeniyle bu sebepten dolayı e, savaş biraz zorlaştı. Lakin Allah'ın tevfikiyle şöyle bir gelişme oldu ve meydana gelen bu gelişme İslam ordusunun işini çok kolaylaştırdı. Mevsimin kış mevsimi olması sebebiyle kalenin etrafında bulunan e, hendeklerdeki su dondu ve sertleşti. Böylece Macar kafirlerinin çok önemli bir e, savunma noktası olan o suyla dolu olan hendekler e, etkinliğini yitirmiş oldu. Gazilerin önündeki o büyük engel ortadan kalktı. Artık o suyla dolu olan hendekleri çok kolay bir şekilde aşabiliyorlardı.
Ee, Haçlılardan kimisi eman dileyerek teslim oldu. Kimisi ise inat ederek direndi. Bunlar tabii ki gazilerin kılıçları altında can verdiler. Bu suların donması ve e, o buzların sert bir yapıda olması, gazilerin onları sorunsuz bir şekilde aşması gerçekten Cenab-ı Hakk'ın çok açık bir yardımıydı. İslam mücahitlerinin göstermiş olduğu bu gayret ve kararlılık, Macar kafirlerinin giriştiği o fitne faaliyetini ortadan kaldırmıştı. Semendre bölgesine inşa edilen o üç hisar, o üç düşman kalesi yerle bir edildi ve Semendre kalesinin erzak yolları güvence altına alındı. Gaziler kış mevsimi olmasına rağmen, o zor şartlara rağmen kararlılıkla cihada devam ettiler ve düşman ordusunun giriştiği fesat faaliyetlerini ortadan kaldırmaya muvaffak oldular. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.